Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilişsel çalışma hazırladım size. Şimdi ben birden 10'a kadar kartlarımı buraya diziyorum. Tamam. Birinci kağıda bir blok ekliyoruz. İkinci kartımıza 2 olduğu için 2 blok ekliyoruz. Üçüncü kartımıza da 3 rakamı olduğu için 3 tane blok koyuyoruz. 4 bloklarımızı diziyoruz. 4 tane. Ve 5. 1, 2, 3, 4, burada 5. Siz 10'a kadar da devam ettirebilirsiniz. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da. Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın, evde kal hashtag ile. Bye bye.